Şöyle bir döküm tavaya ihtiyacımız var. Teflonla olmaz mı? Olur ama fırına koyamazsınız. Şimdi bir hafta oldu biliyorsunuz. Hamuru dolapta bekliyor. Ama dolapta almadan önce hemen sosunu halledelim. Şöyle bir domates püresine ihtiyacımız var. Marka hiç önemli değil ama domates püresi önemli. En iyi sonucu bu veriyor. Şöyle yarısı işimizi görür. Hatta üçte biri, yarısı fark etmez. Şöyle yarım çay kaşığı kadar fesleğen, yarım çay kaşığı kadar kekik, biraz tuz, tuz opsiyonel, size kalmış ne kadar istediğiniz. Biraz zeytinyağı, şöyle bir yemek kaşığı kadar. Evet. Hemen karıştıralım. Biraz da karabiber. O da opsiyonel, size kalmış. Karabiber, tuz size kalmış. Evet. Pizza sosumuz hazır. Bu kadar. Biraz tavamızın altına şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir tutam tuz. Altına yapışmaması için tuz önemli ama hiç yapışmaması için biraz mısır unu, şöyle bir tutam. İyice tavanın her yerine yağ sürüyorsunuz. Her yerine, ama bakın şu üstler de dahil. Hiçbir yerine bırakmıyorum yağlanmamış. Müthiş. Tam bir hafta oldu biliyorsunuz. Şöyle bakalım nasıl olmuş. Bakın görüyor musunuz? Yapışma var mı? Yok. Yağdan dolayı tam bir hafta. Şimdi pizzamızın hamurunu şimdi bakın. Yukarı aşağı, yukarı aşağı. Evet, harika. Yaptığımız hamurun nasıl olduğuna bakın. Bakın yırtılması hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Bakın ne yapacağız? Çünkü o fırında toparlayacak. Şu yırtılan yerleri görüyor musunuz? Böyle köşelerden koparın ve takviye yapın. Sonunda göreceksiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Hamurumuzun özelliği bu zaten. Daha önce böyle pizza görmemiş olabilirsiniz ama sonucu görünce bayılacaksınız. Hemen şu biberleri halledelim. Şöyle hemen hemen hepsini aynı eşitlikte keserseniz yanma olmaz.
Evet, bu kadar. Hemen sucuğum. Sosis varsa sosis, sucuk varsa sosis size kalmış. İçine koyduğunuz sizi ilgilendirir. Nasıl pizza seviyorsanız aynen öyle yapıyorsunuz. Sucukları da aynı boyda kesmeye çalışın. Evet, şu da göz hakkı. Müthiş. Bu arada fırınım 250 derecede yaklaşık 5 dakikadır çalışıyor. En sonda 250 derecede ve altlı üstlü olarak çalıştırmaya başladım. Bir 5 dakika en az çalıştıracağım. 10 dakika ısıtmak çok iyi olur. Şöyle bol bol, evet, evde pizza yapmanın faydaları. Müthiş. Önemli nokta, daha yeni dolaptan çıkardım peynirlerimi. Peynirler soğuk olmalı. Çok önemli bu. Hemen ilk kata parmesan. Parmesan inanılmaz lezzet verir. İki katı lezzetli olur parmesan kullanırsanız. Ha, parmesan yoksa New York pizza yapmıştım. New York pizzayı izlerseniz orada hangi peynirleri kullanabileceğinizi görebilirsiniz. Evet, harika. Biberlerim. Dışarıdaki pizza kadar iyi. Göreceksiniz. Şöyle büyük bir pizzanın maliyeti ne kadar? Zannedersem herhalde 48-50 lira geçti. Şöyle iyi bir pizza. Mozzarella. Bolca mozzarella. Önce şöyle rendeleyerek. Evet. Sonra bir de şöyle mozzarella parçaları. Sucuklar. Ocağım yanıyor. Görüyor musunuz? En yüksekte. Süreyi başlatıyorum. Şu şurada dursun her zamanki gibi. Kafada hiçbir soru işareti kalmasın. Hatta şöyle yapalım. Ocağımın en yüksek gözünde orta ateşteyim şu anda. Şöyle biraz göstereyim. Görüyor musunuz? Daha zamana ihtiyacı var. Şöyle gözükebiliyor mu bilmiyorum. Normalde hiç ellememem lazım ama size göstermek için yapıyorum. Evet, devam. Döküm tavanın faydaları. Döküm tava sadece et yapmaya yaramıyor. Evet, et için müthiş, steak etler için. Ama gördüğünüz gibi döküm tavayı kullanmayı bilmek lazım. Döküm tava bulunmaz nimet. Evde bir tane bulundurmak şart. En azından bir tane. Gözüme az geldi. Şuralara biraz daha mozzarella takviyesi yapalım. Evde yapmanın faydaları. Bakın soğuk olmasını görüyor musunuz? Peynirimin. Nasıl kendini salmadı. Şurası kendini toparladı.
Şöyle bir bakalım. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz altını? Evet, artık bu fırına. Evet. En üstün bir altına ızgaramı koydum. Ve pizzamı atıyorum. Peki bu pizza hamurunu nasıl yaptık? Pizzamız pişene kadar bir de hamuru nasıl yaptığımızı izleyelim. İlk başta 600 mililitre su. Oda sıcaklığında ılık su. Bir yemek kaşığı şeker. Şöyle göstereyim, kafalarda soru işareti kalmasın. Kuru maya kullanıyoruz. Bir çay kaşığı kuru maya. Şöyle bir karıştıralım. Bir karıştıralım ve 5 dakika bekletelim. 30 mililitre yani 2 yemek kaşığı zeytinyağı. 1 yemek kaşığı tuz. Un olarak da evdeki buğday ununu kullanacağım. Ekmek unu, istediğiniz her unu kullanabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Hepsi kabulüm. Bakın, bardak ölçüsü kullansam ağzına kadar doldurdum. Bu bardağım 150 gram geldi. Bir de bu bardakla ölçelim. Hemen gramı sıfırlayalım. Ağzına kadar doldurduğum halde bu bardağımda 119 gram geldi. Yani bardak ölçüleri birbirini tutmuyor. O yüzden size bardak ölçüsü veremiyorum. Ve 600 gram. Unumuzu hemen şöyle dökelim. Bu 600 gram kesinlikle yeterli olmayacak ama başlangıç olarak doğru miktar 600 gram. Sonrasını elimizle hamura dokunarak, hissederek, gözlemleyerek doğru gramajı hep beraber bulacağız. Evet, gördüğünüz gibi 600 gram yetmez demiştim. Tam gramını bulacağız. Siz uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Toplam 900 gram artık unla işimizi bitiriyor. Devam. Vücudumun ağırlığını elime veriyorum. Şöyle en az bir 10 dakika yoğuralım. Zaten şimdiden bile bir 6-7 dakika oldu hemen. Hamurun olup olmadığını anlamak için bakın incelteceksiniz böyle. Kopmuyorsa eğer, bakın parmağımı görüyor musunuz? Kopmuyorsa hamurunuz hazır. Görüyorsunuz değil mi? İncelttim ve kopmuyor. 1,5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. 2 yemek kaşığı da olur. Kafanızı yormayın. İlla 1-1,5 olacak diye bir şey yok. Hamurumu hemen hemen 4 eşit parçaya böleceğim. Ortadan ikiye kopartıyorum. Ortadan ikiye. Ve sonuncu.
Hemen yapacaksanız 2 saat boyunca oda sıcaklığında 2 saat yeterli ya da isterseniz 7 gün boyunca dolapta gönül rahatlığıyla bekletebilirsiniz. Evet, süre 5 dakika doldu ama bakın fırınlara göre değişiklik gösterir. Ben size söyleyeyim. 5 dakikaya güvenmeyin sakın. Sorumluluk kabul etmem. Evet, inanılmaz sıcak, inanılmaz. Allah bakalım ne yaptık. Şöyle köşelerden ilk başta şöyle bir açmak lazım. Gördüğünüz gibi yapışmamış da. Şurada biraz var. Evet. Altını görüyor musunuz? Mısırı pişirmeden seviyorum. Üstünde siz pişirebilirsiniz, bana bakmayın. Makbulü de pişirmektir zaten. Ama benim böyle şeylerim var işte. Nasıl sakat eti hayatta yemezsem. Gerçi bununla alakası yok ama böyle takıntılarım da var benim. Evet. Bakın nasıl altı şöyle göstereyim. Evet, ev fırına göre böyle pişirmek gerçekten zor. İşi bilen arkadaşlar hak verecektir. Büyük boy pizza. Düşünsenize işten geliyorsunuz. Hamurunuz hazır. 10 dakikada pizzanız hazır. 10 dakika bile değil. <laughs> Yine keyfim yerine geldi ya. Şuna bir tadına bakalım. Açın ağzınızı. Evet. Size bir şey söyleyeyim mi? Güzel olmamış. Bildiğiniz şov olmuş. Ben çok tuzlu yerim. Bana tuzu az. Ama müthiş olmuş ya. Şov. Valla bu hamurdan iyi ekmek de olurmuş. Ha. Ben size söyleyeyim, inanılmaz lezzetli. Pizza seven arkadaşlarınıza bu tarifi paylaşırsanız onlar da faydalansın. Onlar da evinde kolayca pizza yapabilsin. Gerçek pizza yapabilsin. Artık daha fazla canınızı çektirmek istemiyorum. Eğer tarifi beğendiyseniz size göre hemen şuradaki abone ol tuşuna basarsanız bundan sonra tariflerimizi hep beraber yaparız. Tekrardan herkese selamlar. Ben bunu hemen soğumadan